iki ile yetmiş iki sayılar arasında altı ile arasında asal olan kaç doğal sayı vardır diye soruyor. altı ile arasında asal olabilmesi için bir sayının ikiye ve üçe bölünmemesi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla iki ve üçe bölünenleri tabloda hemen hızlıca boyuyorum. ikiye bölünenler aşağıya doğru boyanır. üçe bölünenler de üçten başladık. dokuz, on beş, yirmi bir, yirmi yedi, otuz üç, otuz dokuz. Çift olanları boyamıyorum. Zaten onlar ikiye bölünmüştü arkadaşlar. kırk beş, elli bir, elli yedi, altmış üç, altmış dokuz, yetmiş iki zaten boyalı. yetmiş iki arasında demişti iki ile. iki ile yetmiş iki arasında boyanmayan kısımları sayarsanız arkadaşlar baştan sona kadar toplamda bizim için yirmi üç tane altı ile arasında asal olan sayı görürsünüz.